SQUEX siker.
Öncelikle selamünaleyküm. Şimdi bugün bir birebir atıldı. Tanımam etmem hiçbirini. No name no name türemeler. Şu herhalde Fiyaka denilen kişi bizim bu benim 7-8 part attığım CT başkan bana ayar versene diyen yetme çırak orospu evladı herhalde. Bir de WEXON diye bir eleman varmış. Herhalde 16-17 yaşında Verediz Zina'nın teki. Niye sikledim bunları da bilmiyorum da. Bir de yukarıda 61 GNG diye bir çocuk var. Bu da kimdi tanımam artık. Şimdi biz normalde bu Vexon'la bir birebir başladık. Bu WEXON'u ölünce bu sefer diğeri girdi falan filan muhabbetleri. Devam edeceğim şimdi videoya. Şurada aslında bu orospu çocuğu ölüyor. Ben öldü diye kayıt açıyorum. Burada aslında öldü bu orospu çocuğu. Da ben kaydı biraz geç açtım. 7 saniye kadar patladı, komple yeşile gitti bu geri zekalının. Devam devam diyor tabi. Bu orospu evladı itler köpekler gibi taraf tutacak. Zaten burada benden başka olan, hani benden olan hiç kimse yok. Tamamen kendi arkadaşları şu diyen. Bir benim yan hesap var, bir ben varım yani. Başka kimse yok. Neyse devam. Devam, ben burada oyun falan oynuyorum neyse. Sorun yok. Ya şu geri zekalı ölecek şimdi bak. Arkadaşının götünü kurtarmak için arkadaş ölünce bu girdi. 2 vs 1 oldu. Zaten vs başından beri 2 vs 1'di. 1 vs 1 başladık. Sonradan bu dahil oldu. Öldü, bir daha başladı falan. Şimdi bak bu başladı. Şurada. Tam burada mikrofon kapatıp orospu çocuğu VS'yi bırakacak. 2 vs 1 şu anda. Kapattı. Ben burada saymaya başlayacağım şimdi zaten VS kaçana kadar. Part 2 diyorum zaten burada. 2 vs 1'deyken de bu çocuk daha öncesinde de öldü bir kere. Bu mal da öldü. Part 1 zaten yemişti bunlar hepsi. 2'ye devam ediyorum ben burada. Her şeye rağmen devam yani. Sesi zaten yok. Devam edeceğim. En son beni başaramayıp DM'den banlayacak o orospu evlatları. <laughs> Dur şimdi.
Bu kayıtta değil, şunda olabilir. Bir dakika. İzle izleye gidelim. Bakalım bu muydu? Bu da değil. Buralarda hala birebir devam. Ben buna part 2 vermişim. Zaten nefes nefese kalmış. Flex atmasını bilmiyor. Burada artık hani 2 vs 2 yetmedi, öldüremediler, başaramadılar. Şimdi 3 vs 1, ondan sonra 4 vs 1 olacak bakın. Benim sesim zaten basıyor net bir şekilde. Evet, şu orospunun sıçtığı da girdi. Şimdi şu da girecek. Yani toplamda 3 vs 1. Zaten şunu da sayarsak 4 vs 1 oluyor. Bu başladığı gibi patladı geri zekalı. Bu da geberdi zaten şurada. Patlamaya devam ediyor. Git gel yapıyor. Zaten geberdi. O geberince bu başladı bu sefer de. <laughs> Neyse bu da şimdi geberecek. Bıgıldak oğlu mudur nedir? Salak saçma nev türem orospu evlatları. Bu arada bu çocuğun sesi duyulmuyor. Yeşili yandığına bakmayın. Orospu çocuğu zaten sustu. Bu destek amaçlı bunlar giriyor buna şu an. Yardımcı oluyorlar arkadaşlarına. İlk başta bu hatayı bu yapmıştı. Şimdi bu yapıyor. Şimdi hani iki kişi yetmedi, 4 kişi deniyorlar aynı şansı. Evet, tam burada gördüğünüz gibi benim hesabımı banlıyorlar. Bakın şimdi. Bunu banlayacaklar. Bunu mu banlayacaklar veya bilmiyorum. Bakın. Bakın. Sövüştüğüm hesabı banladılar. Sövdüğüm hesap yani yan hesabımı. Bakın şurada. Şimdi. Banladı. Burada banladı beni. Tabii ben durur muyum bunun anasını sikmeden? Tabii ki. İkinci videoya bakalım. Ben parçalamadan durmam. Burada diğer seste olan video aldığım hesabı mikrofonunu açıp beni atmasına rağmen hala devam ediyorum.
Bana banlamak ne lan amına koydum çocuğu, amına koydum öyle daralmak ne lan?
Şuraya göstereyim. Ben şimdi bu hesaptan hala sövmeye devam ediyorum banlanmama rağmen. Ve diğer benim attıkları hesabı DM'i boş görüp bir kişilik daha yer gördüğüm için diğer atılan hesabımı geri çekeceğim. Diğer yan hesabı aldım burada. Tam o yan hesabı aldığım sırada bu sefer bu hesabımı banladılar. Video aldığım, sövdüğüm, devam ettiğim hesabı banladı. Bu sefer ben de tam o sırada bu hesabı aldım. Sese girdim. Yine devam ediyorum. Diğer hesap da banlandı. Hala devam ediyorum çektiğim hesaptan. Yine banladı.
Rezil orospu çocuğu. Ananı amına koyayım ben senin, ben amına koyduğum çocuğu.
Gördüğünüz gibi kardeşim, burada sabahtan beri amına koydum oğulları. 4 kişi baş edemeyip bir de üstüne banlıyorlar. Banlamasına rağmen gene hesap çekiyorum, onu da banlıyor. Senin ben ananı bacını sikim no name türem orospu evlatları, video 7 dakika olmuş. Şu WEXON, şu çocuğu tanımıyorum. Artık kaçsa bilmiyorum ya. Bunları teker teker zaten no name no name insanlar hayatımda ilk defa görüyorum. Şu zaten şeyi biliyorsunuz, şu Fiyaka denilen CT başkan denilen benim 7 part attığım kolpa video yapan amına kodumun çırak orospu evladı. O zaten ayrı mesele. O korkudan sese de giremedi zaten. Huyumu bildiğinden. Onun ben anasını sikeyim, neyse. Video bu kadardı.